Göremiyorsanız, sadece eleştiriyorsanız o zaman ilerleyemezsiniz. O yüzden önce bir aynaya bakıp biz nerede, nasıl hata yaptık, ne kadar katıldık, ne kadar dinledik, ne kattık ona bakmak lazım. Biz de onlara başarılı bir çalışma sergilemek ve daha güzel kariyer ve marka alanında üretim yapsınlar diye emek harcıyoruz. Bazen günde, işte haftada çok yoğun etkinliklerimiz oluyor. Bugün sürpriz olarak 2 tane etkinliğimiz oldu. Çünkü çarşamba günlerimizi biz bugün senato kararıyla sosyal etkinlikler ve topluma hizmet dersi koyalım diye tartıştık. Ve bu anlamda da öğrencilerimize bu etkinlikler artık kredi olarak sayılacak. Katılım belgesi vereceğiz katıldığınız etkinliklere. Bunları ders olarak da hocalarınızla birlikte, sadece bu değil, bunun gibi bir okulu gittiniz mesela, işte sıralarını boyadınız veya gittiniz işte bir yerde topluma faydayı sağlayacak şekilde çalışmalar yaptınız. Bunların hepsi bize bir nevi sizlere olumlu, sadece sosyal anlamda değil, eğitim anlamında da dönmüş olacak. Biz size bir nevi üniversitenin kapılarını hem topluma hizmet anlamında hem sosyal alanda gelişme anlamında elimizden geldiğince açtık.
Farkındalık, değişim dönüşüm, iş hayatında başarı konularında seminerler, paneller.
Tek başına yürüyen hızlı yürür, birlikte yürüyen uzun yürür. Bunu unutmayın. Tek başına yürüyen hızlı yürür ama çabuk yorulur. Birlikte yürüdüğünüz zaman daha uzun yol kat edersiniz. İletişimin de bu birlikte yürüme sürecinde, hayattaki başarı sürecinizde, özel hayatınızdaki duygusal ve sosyal zekanızı ilerletmekte en önemli araç da elinizdeki iletişimdir. İletişim aldığınız cevaptır. İletişim dediğiniz şey anne karnında başlıyor zaten. Annenizin karnında sizinle geçtiği iletişimle başlıyor. Türkiye'ye damga vurmuş insanlar, halkta karşılık bulmuş insanların öncelikle halka iletişimle ulaşabildiğini görüyorsunuz. Siz insanları sevmek zorunda değilsiniz, saymak zorundasınız. Siz insanlarla yaşamak zorunda değilsiniz ama çalışmak zorundasınız. Eğer başarmayı istiyorsanız, ilerlemeyi istiyorsanız duygularınızı kontrol edeceksiniz. Ne olursanız olun, rol model alın ama rol çalmayın. Taklitlerinden kaçınınız. Siz rol model alın. Şimdi bana diyorlar ki ya siz benim idolümsünüz, sizin gibi olmak istiyorum. Hayır, benim gibi olma. Benden daha farklı ol ki bu ülkeye sen de bir değer kat. Benim yapmadığım bir şeyi yap. Benim ayağıma taş koyanlara, bana kötülük yapanlara Allah bin kere razı olsun onlardan.
Çünkü sizi yıkamayan her şey sizi daha çok güçlendiriyor. Kaybetmek değil, pes etmek insanı bitirir. Kaybetmek değil, pes etmek insanı bitirir. Asla pes etmem. Benim canım yerinde olduğu sürece rızkı veren Allah. Hiç eyvallahım olmaz. Siz bilginizi ne kadar paylaşırsanız, hani paylaştıkça çoğalır var ya, yanınızda <coughs> ne kadar çok insan yetiştirirseniz sizin işiniz daha çok kolaylaşır.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.